Enkaz olduğunda biz müdahale şey tutanak dahilinde sebeplerini veriyoruz. Şu an bir otel olduğu için onlar yani. Kimin zaten hangi odada olduğu.
Vefatların e,
Allah razı olsun. Sağ olun. Canınız sağ olun efendim. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bugün e, Ankara İl Başkanımız ve HÜDA PAR heyeti olarak Bolu Kartalkaya'dayız. Burada bir yangın faciası e, çıktı ve yetmiş altı canımızı kaybettik. elliden e, fazla yaralımız var. E, her şeyden önce hepimizin başı sağ olsun. Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin. Yaralılara acil şifalar versin. Yakınlarına, sevenlerine sabırlar e, diliyorum. Tabii biz bugün geldik. Buradaki yetkililerle de görüştük. AFAD'ın ara, arama kurtarma işlemleri bitmiş. Şu an e, jandarma kriminal incelemede bulunuyor. Buradaki acımız büyüktür. E, e, inşallah e, bir daha yaşamaması için gerekli tedbirler alınacaktır. Bu vesileyle diyoruz ki burada ihmali bulunan her kim varsa, yangın merdiveni var mı yok mu? Burada işte duman e, dedektörü var mı yok mu? E, yangın söndürme cihazları çalışıyorlar mı, var mı yok mu? Bunların hepsinin tek tek e, incelenmesi gerekiyor. Bu konuda soruşturmaların yapılması gerekir ve inşallah bir daha bu tarz durumların yaşanmaması için, bu afetlerin yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınmasını temenni ediyoruz.
Öyle mi?
Ondan evet ama iyi durumda.
Yoğun bakımda.
Bir, bugün e, anjiyo yaptılar.
Çok inşallah.
E, ondan da haber bekliyoruz. Baba da başka bir hastanede. E, onun da iyi şükür.
Onun durumu nasıl?
Onun da belki bugün taburcu olma durumu var ama kabul devam ediyor.
Allah muhafaza etsin. Çok geçmiş olsun.
İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Çok geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Eşi var, bir de torun var.
Eşi var.
Onların durumu nasıl?
İyi, iyiye doğru gidiyor yani
İyi.
İnşallah.
inşallah yani.
İnşallah.
Tekrardan çok geçmiş olsun.
Tez zamanda tez zamanda inşallah sağlıklarına kavuşurlar.
Allah muhafaza etsin. Tez zamanda sağlıklarına kavuşturmak. Vefat edenlerimizin başı sağ olsun.
Sağ olun.
İnşallah.
Yapabileceğimiz bir şey de varsa dedik en azından sizi ziyaret edelim. Acınızı paylaşalım gerçekten.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Allah şifa versin. Sizi çok rahatsız etmeyelim.
Görüşmek üzere.
İyidir yani.
Yoğun bakımdakiler harici diğerlerinin durumları iyi. Hatta çocuk servisindeki aile taburcu olması gündemdeydi ama bugün doktorlarımız bir gün daha kalsın dediler. İnşallah yarın ya da yarından sonra taburcu olacaklar.
Normalde başka hastaneye mi sevk edildi? Hani buradaki hasta yoğunluğu yoksa çoğu ayaktan tedavi olup taburcu mu oldu?
Taburcu oldu. Taburcu oldu.
Başka yok değil mi? Bu, bunun dışında yatan yok.
Yok. Yok.
Eyvallah.
Burada yok.
Eyvallah. Geçmiş olsun tekrardan.
Hepimize geçmiş olsun
Eyvallah,
Hepimize geçmiş
inşallah.
siz de emeğinize sağlık.
olsun. Allah güç kuvvet versin. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi Bolu'dayız. Ee, İzzet Baysal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne geldik. Ee, Kartalkaya Oteli'nde e, yanan vatandaşlarımızın, yaralı olan vatandaşlarımızın ziyaretine geldik. Bu hastanede şu an e, dokuz yaralımız var ve iki tanesi yoğun bakımda, yedisi serviste. Ee, elhamdülillah genel durumları iyidir. İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşurlar. Burada başhekimimizi, başhekim yardımcımızı da ziyaret ettik. Hastalarımızı da e, ziyaret ettik. Duamız, temennimiz tez bir zamanda bu kardeşlerimizin sağlığına kavuşmasıdır. Bu vesileyle tekrardan vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum.